3 deyince açacağız. 1, 2, 3. Atın suya. Suya atın bak. Başka bir yere atmayın.
I'm summoning a vehicle.
Uy oğlum. <laughs> Çok iyi oldu ha. Havaya bakın, havaya bakın. <laughs> Hayatınızda hiç bu kadar gemiyi bir arada gördünüz mü lan? <laughs> Atın atın.
I'm summoning a vehicle.
Havaya bakın. Uy oğlum çok güzel bir görüntü ya. Ulan. <laughs> Oha ya. Oğlum şu paraşütlere bak. Arabalarda böyle olmuyor. Bak gemilerde daha nizami oluyor paraşütler ha. Bir durun bile bakayım. Oha. Bir ters çevirdim. <laughs> Oha. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Adam uçtu uçtu. <laughs> Yemin ediyorum. Çarp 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 karşıya çarp. Uy.
I'm summoning.
Ne bileyim psikopat. Uy şu gemilere bak. Burada kaç tane gemi vardır? 100 var mıdır acaba? 3, 6, 100 tane gemi. 100 tane gemi vardır abi. 100'ü daha baga girenler var. Bak ters dönenler var. Suyun altında olanlar var. Evet evet. Gelmiş geçmiş en iyi videoydu bu arada ha. Tamam herkes güce bassın alsın. Herkes alsın. Alın. 3 deyince açacağız, tamam mı? Bir dakika şöyle bir göreyim sizi. Bir dakika şöyle bir göreyim sizi. Bot gibi yürüyorum oğlum. Baygını kaldırsınlar. Durun. 3 deyince açacağız. 1, 2, 3. Atın suya. Suya atın bak. Başka bir yere atmayın.
I'm summoning a vehicle.
Uy oğlum. <laughs> Çok iyi oldu ha. Havaya bakın, havaya bakın. <laughs>
I need a weapon.
Oha gemilere bak. Çık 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 çık.
I need a weapon.
Bak gemilere binmek yok bak sakın. Bak sakın gemilere binmek yok. Vurarım gemiyi birini. Uy oğlum. Hayatınızda hiç bu kadar gemiyi bir arada gördünüz mü lan? <laughs> Oha binmeyin gemilere. Durun durun arkadaşlar lütfen. Lütfen durun. Daha gelenler var. Çekilin.
I need a weapon.
Bak bir part daha atacağız gemileri, ondan sonra bineceğiz. Çarpışan araba gibi oynayacağız, tamam mı? Victor yumruk atma Victor. Gemiye binme dedim kankam. Uy durun tamam çok güzel oldu. Bir part daha atacağız. Sondaki de gelsin. 120 saniye bekleyeceğiz. O arada deveci oynayalım. Geçin aynı yerinize. Deveci oynayacağız. Geçin. Hadi bakalım geçin yerinize. Hayır az önceki yerinize. Buraya buraya. Buraya geçin gene. Geçin buraya gene. Herkes bana baksın. Bak ben buradayım. Zıplayan. <clears throat> Hadi bak. Bana bakın bir kıpır kıpır olmayın ama. Hadi geç. Kanka az önceki yerinize, az önceki yerinize. Victor az önceki yerine bak, vuracağım ama kafana bir tane indireceğim ya. Git ya. Sana da mı canım? Oh. Hadi. Bak bu deve. Bu da cüce. Bu da kuş, tamam mı? Hadi bakalım. Cüce. Deve. Uyumayanı vuracağım. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cücük. <laughs> Ama çoğunuz kaldınız ha. Tamam deve. Lan ne yapıyorsun salam sucuk? Allah Allah. Gözümün önünde. Ya git git bak vuracağım. Vallahi gözümün önünde indirdin git. Cüce. Deve. Kuş. Kuş. Baykuş. Baykuş dedim. Oğlum kuş mu dedim ya. Çekirge gibi sıçrıyorsunuz ya. Cüce. Deve. Deve. Buraya hep bir yiyen oluyor ya. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Baykuş. <laughs> Şaşırdınız, şaşırdınız. Tamam herkes yerine geçsin. Geçsin herkes yerine. Bak bir part daha atacağız, tamam mı? Bak bir part daha arkadaşlar. Atma şimdi oğlum, biri attı ya. Umut ismin gözüküyor kardeşim. Vurmayın bir birbirinize oğlum. Allah Allah. Yerinize geçin. Yerinize atmayın şimdi bir. Yerinize, az önceki yerinize, az önceki yerinize. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar. Az önceki yerinize. Herkes tutsun. Tutsun gene herkes. Alsın. Bu yumrukla birbirini bayıltıyor ya. Onların hepsi kayıtta gözüküyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. <clears throat> 1, 2, 3 atın. At abi, at at at. Atın atın.
I'm summoning a vehicle.
Havaya bakın. Uy oğlum çok güzel bir görüntü ya ulan. <laughs> Oha ya. Oğlum şu paraşütlere bak, arabalarda böyle olmuyor. Bak gemilerde daha nizami oluyor paraşütler ha. Bir durun bile bakayım. Oha. Oha oğlum ya abi paraşütlere bak ya. Bak bak bir part daha geliyor, bir part daha geliyor. Bekleyin. Binmeyin şu an değil. Şu an değil, binmeyin arkadaşlar. Biri suya atamamış, araç gelmiş. Bekleyin şu hepsi insin arkadaşlar, ondan sonra gemilere bineceğiz. Tamam mı?
Uaz'ı kaldırıyor, tamam kaldırıyor Uaz'ı, dur. Oğlum çok iyi oldu lan. Vallahi çok iyi oldu. Bu içerik bana ait. <laughs> Lütfen kimse yapmasın.
I need a weapon.
Şaka yapıyorum şaka. Durun. Şimdi ben gemilerin üzerine çıkmam lazım arkadaşlar. Ama gemilerin üzerine nasıl çıkacağım? Şöyle çıksam. Gemilerin üzerine nasıl çıkılıyor? Nasıl çıktın lan gemilerin üzerine? Sür çıkıyor mu?
I need a weapon.
Bir dakika arkadaşlar. Çık bakalım bir. Abi çıkamıyorum ben geminin. Arkadaşlar bir gemileri kaçırmayın bir. Bas çarpma kanka. Çarpma önümdeki. Heh, çıktım çıktım. Çıktım ben üzerine, durun. Abi şu geminin üzerine. Ya beni bir tut hele Allah için, çıkamıyorum buraya. Aa, düştüm aşağıya. Allah kahretmesin. Neyse ben bir SS alacağım, durun. Durun bir SS alacağım. Ya hemen dağıtmışsınız oğlum gemileri ya. Abi şuraya baksana, hemen dağıtmışsınız ya. Manyak mısınız ya? Şu çıkamam. Şunun üzerine bir çıkayım. Şunun üzerine de bir çıkayım. Sen gel buraya. Şunun üzerine de ben bir çıkayım. Şunun üzerine de çık. Uy oğlum şu <laughs> gemilere bak hele Allah için. Bir part daha atalım mı? Gelin abi bir part daha atalım bak gelin. Bak Allah için gelin buraya. Bir part daha. Alandayız alandayız daha bak. Sonra herkes SS alır. Herkes bir gelsin aynı yerine. O gemileri bir gene içe doğru sürükleyin. <laughs> Oha oğlum sen ne yapıyorsun adam? Ne yapıyor lan? <laughs> Kim o manyak lan? Bekleyin gene sıranıza geçin. Bir daha atacağız tamam mı? Ya gemiyi çıkarma karaya. İsminiz gözüküyor. Ben sonra kayıtta bakacağım. Gemileri mahvettiniz ya. Gel şuraya. 1, 2, 3. Atın abi suya. Atın. Atın atın atın.
I'm summoning a vehicle.
Herkes atsın suya. Baygını kaldır, baygın da atsın. Adam gene araba çağırdı Victor. Senin bıyıklarına hayran. Senin bıyıklarına hayran ya. Geliyorlar. Geliyorlar. Daba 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 daba. Geliyorlar. Gemileri hayır. Hayır. Gemileri bir bırakın. Elleşmeyin. Ben burada kocaman bir gemi yığını olmasını istiyorum ya. Bu adamlar manyak mı? Bu kadar çok gemiyi nasıl getirirler desinler ya. Tamam mı arkadaşlar?
Çekil. Ben başka adamları vurdum. Kaldırın kaldırın. O benim pompayla vurduğum adamları kaldırın. Pompayla vurduğum adamları bir kaldırın. Oğlum düzgünce kaldır. O salam sucuk hangisi? Salam sucuk kim? Helal la dragon. Hangisi o dragon? Hangisi o dragon? Çabuk söyle. Dragon hangisi o? Bak bu elinde pompalı olan benim. He he he. Şu mu? Çekil tamam, çekil çekil. Çekilin çekilin. Çekilin mi çekilin. Ya. <laughs> Memo sen geçtin. Benim bir MS'im var. Ben bir hem Mehmet'i kaldırın. Ben bir internet değiştireceğim hadi arkadaşlar. Bir 2-3 part daha atacağız. Arkadaşlar. Heh, saniyemiz gene bir dakika kalmış oğlum. Adamı suya atlıyorum. Adam gidiyor kıyıya atıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Adam gidiyor kıyıya atıyor. Aha. Tepemize düştü ya. Yok yok, burada bu kadar madem birikti. Burada madem bu kadar birikti. Burayı daha dolduralım bir iki sıra daha. Bir part daha atalım. Bu arabaları kaldırın çocuklar buradan. Kimseyi ezmeden. İlk onlar mı bayılttı seni? Oğlum seni kimse bayıltmadı ya. Harbi söylüyorum, seni kimse bayıltmadı. Hadi gene arkadaşlar son 10 saniyemiz kaldı. Gene sıraya dizilin. Bakın şu olduğum yer var ya. Hadi çocuklar son demler. Şu olduğum sıraya gene dizilin az önceki gibi. Hadi çocuklarım. Geçin sıraya çocuklar. Hadi hadi. Çocuklarım hadi geçin sıraya. Bir daha atacağız. Herkes gene ellerini havaya kaldırsın. Şuradaki Victor. Sen de gel kanka. Sen de gel Victor, sen de gel. Alo. Çeki gibi sıçrama orada. Alın elinize. 1, 2, 3 atın. Atın bakalım.
I'm summoning a vehicle.
Bu sefer az attınız. Lo. Ha yok yok, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Şu paraşütlere bak ya. <clears throat> Uy, şu paraşütlere bak ya. Şimdi benim bu gemilerin üzerine çıkmam lazım. Bir şekilde çıkmam lazım şu gemilerin üzerine. Ha, topu bana verse ya harbiden arkadaşlar, bir videoya kare alayım. Patlattılar mı? Ya bir kare video için kare alayım ya.
Uy, bayağı geliyor lan. Sürme kanka onu, sürme. Bir dakika dur şuraya. Şuraya. Allah! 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 Oğlum adam ne güzel zıpladı la. Ben niye zıplayamadım? Ha. Şunun üzerine çık bakalım. Ah! Ah, suya düştüm ya.
I need a weapon.
Hayır, kim yapıyor onu? Kim yapıyor onu? Hayır. Yapmayın oğlum, 2 dakika SS alacağım ya. Bir şu yığınlık bir kalsın. Yapmayın, şu yoğunluk bir kalsın arkadaşlar. Bak şu gemiyi hala götürüyor adam. Bırak bir kanka orada bir. Bırakın bir gemileri Allah için. Bırakın şu yığınlığın üzerinde bir kalayım ben bir ya. Az önceki sahneyi unutamıyorum ya. Adam ön dikmişti oğlum gemiyle la. Ne bileyim psikopat. Uy, şu gemilere bak. Burada kaç tane gemi vardır? 100 var mıdır acaba? 3, 6, 100 tane gemi. 100 tane gemi vardır abi. 100'ü daha baga girenler var. Bak ters dönenler var. Suyun altında olanlar var. Evet evet. Gemileri bir çıkarmayın arkadaşlar. Lütfen bir çıkarmayın. Dur. Bak biri burada yamuk çizdi. Ölüyordum. Full kayıttayım. Şu gemi yığınına bak. Adam gene ön dikti geldi ha. Şimdi Allah. Herkes geminin birine binsin. Çarpışan arabacılık oynayacağız. Sürüm alın bakayım geminin birini. Ben sırtıma bir... Haydi bakayım. Çarpışan arabacılık oynayacağız. Gelin gelin gelin. <laughs> Birini ters çevirdim. <laughs> Oha. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Adam uçtu uçtu. <laughs> Yemin ediyorum. Çarp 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 karşıya çarp. Uy.
I'm summoning a vehicle.
Ya abi bin bir tane gemiye. Çıktım ben gene. Oğlum çok eğlenceli. <laughs> Allah kahretmesin. Vallahi birini ezdim. <laughs> Oğlum dur. Bak ha, öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Durun. Beni ezmeyin arkadaşlar. Aa, gemi geçti yanımda. <laughs> Ya Allah kahretmesin. Şuna gemiye binmem lazım. Şu gemi. Oh be, son anda kurtuldum ha. Allah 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 Allah. Da, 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 da. Dön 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 dön. Şuradan çarp. <laughs> Birini uçurdum. <laughs> Birini uçurdum. Aa, ön diktim, ön diktim. Çekil bir çekil. Ya abi ön dikmiştim az önce ya. Çarpınca ön dikiyor ha. Şuraya çarpacağım bak, şuradan tam uçacağım. Şuradan uçacağım. Şuradan uçacağım. Ya uçamadım. Bir daha bir daha yapacağım. Geri dolanacağım. Geri döneceğim. Uçacağım bir daha. Çekilin oradan, çekilin oradan, çekilin oradan. Geliyorum. Ya. Memo neredesin, ben seni ezeyim. Bak birini uçtur. Bak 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 nasıl uçuyor. <laughs> La çarpma bana la. La oğlum. Ya ben gemi değiştireceğim ya. Allah savurun la. Geliyorum. <laughs> Çok hızlı gidiyorlar. Karadaki birini ezeyim mi? Bak karada biri var, onu ezeceğim. Hızlı geleceğim. Bekleyin. Şu karadakini ezebilir misiniz arkadaşlar? Bak karada bir tane kırmızılı var. Onu ezebilir misiniz? Biri gitti. Aa, çok çok azdı. Ah be. Ulan eziyorlar da. <laughs> Önümdeki ne yapıyor oğlum? Arkamda gemiyi kalktırıyorum bir tane. <laughs> O karadakini hala vuramadınız mı? Ben geliyorum, ben geliyorum. Bekleyin. Karadakini vurmaya. Herkes uçuyor oğlum. Baga mı sokmuşlar? Ben çarpacağım oraya hıp hızlı. Bekleyin. Bir döneyim. Geliyorum ben o tarafa arkadaşlar. Kaçın. Dragon vurma adam Dragon. Geliyorum, kaçın. Kaçın. Allah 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 Allah. Savurun lan. Oğlum. O, gemiyle iki kişi vurdum lan. <laughs> Oh be ulan çok böyle hırsımı falan aldım ha.
I'm summoning a vehicle.
Vallahi bir abi gelmiş geçmiş en iyi videoydu bu arada ha.
I'm summoning a vehicle.
Çok iyiydi be. Harbi çok iyiydi ya. <clears throat> Gel Uaz'ı şeyin üzerine çıkartalım. Getir gemiyi, Uaz'ın onun üzerine çıkaracağım. Getir. O gemiyi getir, o gemiyi getir. Ya da ben bir tane geminin üzerine çıkartayım mı? Ha bak şu geminin üzerine çıkar gibi.
Yok lan ona uğraşamayız ya. Gerek yok. Haydi bakalım gelip şu an sürenler gelip beni ezmeye çalışın bakalım. Oha karşı çıkarmış oğlum karaya. Ben az önce gemiyle iki kişi bayılttım ha. Bayılttım da öldürdüm. Oha oğlum şu gemilere bak. Her yer gemi oldu lan.
Help!
Şşt, dur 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 sakın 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 sakın. Sakın oğlum sakın. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Cidden çok keyifli bir video oldu. Bu kadar beklemiyorduk. Ben şahsen aşırı eğlendim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.